Bu arada bu bölgelerden alınan yağları yine özel filtre ederek yine içindeki yağ hücrelerinin kök hücresi diye de hitap ettiğimiz şekilde santrifüj ederek diğer bölgelerde kullanıp bu bölgelerin hem elastikiyet kaybını azaltıp hem de daha
Hı hı. Aa, bu çok enteresan. Peki
dolgun bir yüz ifadesi kazanabiliyoruz veya o bölgeyi daha dolgun hale getirebiliyoruz.
kendi vücudumuzdan çıkan yağlarla
Halk arasında bu kök hücre diye biliniyor ancak bu yağların içindeki kök hücre potansiyeline yakın olan hücrelerin, yani daha genç olan yağ hücreleri ve fibroblast dediğimiz bağ dokusu hücrelerinin ayrıştırılıp kullanılmasıyla bunları elde edebiliyoruz.
bunları ayırıp vücudun gereken bölgelerinde nereler bunlar mesela, nerelerde kullanabiliyoruz?
Gereken yerlerine rahatlıkla kullanabilir. Özellikle hem ağzın hem de burnun kenarlarındaki çökük olan yerler rahatlıkla yanak kısımlarında kullanılabiliyor, ortada kesinlikle.
Buralarda çökmeler oluşuyorsa, yanakları doldurmak istiyorsak, değil mi?
Bunun dışında
Şu elmacık kemikleri olmayan kişiler.
popoda yanlarda boşluk olan, basenlerde boşluk olan yerler, dizin alt kısmında iç tarafına yine rahatlıkla verilebiliyor.
Hı hı.
Bunun dışında yine göğüste eğer gerekiyor ise, çok fazla boşluk varsa yağla bunu doldurmak çok fazla mümkün olmayabiliyor.
Mesela çok zayıf olan insanlar bu yöntemi tercih ediyorlar mı?
Belli oranlarda. Ama çok zayıf olan insanda zaten alacak olduğumuz yağı düşündüğümüzde fayda edebilecek, tabii ki başka kişiden aldığımız yağlar çok fayda bu işte kullanamıyoruz.
Aa, doğru değil mi? Kendi vücudundan alıp tekrar enjekte edileceği için yani kendi vücudumuzdan çıkanları tekrar kullanabiliyoruz.
Kullanabiliyoruz ancak.
Hı hı.
Ondan dolayı hani bir yerde fazla olacak, bir yerde az olacak. O şekilde. Özellikle bizim Türk hanımlarında dikkat ederseniz üst taraf ince, alt taraf kalın oluyor ki alttan al, üste ver şekliyle bunu dengelemeye çalışıyoruz.
Değil mi? Genelde hep bu basen bölgemiz. Popomuz, basenimiz genelde hep hanımların şikayet ettiği bölgeler bunlardır, değil mi?
Evet. Evet.
Ne deniyor? Armut.
Armut şeklinde oluyor.
Armut modeli.
Evet.